Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de haftanın en önemli maçında Tottenham ile Arsenal karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Tottenham, deplasman ekibi Arsenal'i ağırlıyor. Ev sahibi Tottenham şu ana kadar gol yollarında çok etkiliydi fakat savunmada hiç güven vermedi. Deplasman ekibi Arsenal ise şu an için maç fazlasıyla lider ve asla puan kaybı yapmamalı. Bu deplasmanda da deplasman ekibi benim için favori olsa da savunmada işi kolay olmayacak. Yüksek tempo ve bol gollü bir maç bekliyorum. 2.5 üstü seçeneği bu mücadele için en garanti tercih, tahmin 2.5 üst oran 1.33.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.